Bu kısım belagat kısmına geçiyoruz. Tadammenet hazihil ayatu, bu ayetler içine almış minel belagati vel beyan vel bedi'i, belagat, beyan ve bedi'ten enva'en birkaç nevi. Nucizuha, biz kısa olarak söyleyeceğiz. Fima yeli, yani mayelide, yani ileride bunları kısa bir şekilde ne yapacağız? Anlatacağız. El istifhamu ma'nel inkari. İstifham ne manasında? İnkar manasında. Et-tibaku, el istifhamu ma'nel inkari. İnkar manasında olan istifham. Şimdi inkar bu tevbih için geliyor. Yani e, nerede? فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ. Niçin münafıklar hakkında iki görüşe ayrılmışsınız? Yani gerekmiyor yani. Niçin? Ne gerek var? Yani bu bir kınamadır. Allahu Teala Müslümanlara, münafıklar için niçin iki görüş belirliyorsun? Bir görüş yeterlidir yani. Onların suçları zaten onlara yeterli. Onları kurtaracak hiçbir yol yoktur. Ve fi, bir de burada da eturidune en tehedu. Siz irade ediyor musunuz ki onlar hidayete ersinler? Yani hidayete erme ümidiniz olmasın. Bir de iki çelişki arasında tibak. Et-tibaku fi en tehedu men edallallahu. Dikkat edin. Burada hidayet ile dalalet arasında. Bir de ve kezalike tibak, yani çelişki kelimeler yani. E, yani zıt kelimeleri bir arada getirmek. El kaidun vel mücahidune. Oturan ve cihad edenler ve gayret gösterenler. Vel cinasul mugayir. Bir de ne var? Bir de cinasul mugayir var. Fi tekfurune kema keferu. Bak. Tekfurun bu mudaretir. Kema keferun madi. Ve mağfireten ve gafuren. Mağfiret gafur sıfatı müşebbehedir. Mağfiret ise değil mi? Af yani. Tamam mı? Mastar yani. El itnabu. İtnab yani fazla kelime getirmek bir mana için. El itnabu fi faddalallahu mücahidine bi emvalihim ve enfusihim. Dikkat edin. Allahu Teala üstün kılmıştır mücahitleri bi emvalihim ve enfusihim, mal ve nefisleriyle ve faddalallahu mücahidine alel kaidin. Şimdi burada fazla kelimeler kullanılmış, her birisi bir fayda için. Ve kezalike bir de burada da etnab var. Fi en yaktule müminen illa hataen. En yaktule müminen illa hataen. Aynı tekrar etmiş. Ve men katele müminen hataen. Yani şey normal şey getirilebilirdi. Yani birinde getirilmiş, diğerinde getirilmeyebilirdi. Ama tekrarı bir fayda içindir. Yani etnab o demektir. Etnab yani fazladan getirip ne için? Bir hikmet, bir şeyden dolayı.
El istiaretu fi iza darabtum fi sebilillahi. Şimdi e, yeryüzünde e, say ettiğiniz zaman, çaba gösterdiğiniz zaman normalde derb vurmaktır. Öyle değil mi? İza darabtum, burada derb ne için kullanılmış? Sel için. E, derb sel için de kullanılıyor. Burada derb ne için kullanılmış? Yani kafirlerle savaşmayı için say yapmak, çaba göstermek yani. Yani istiare darbel sa'i, derbi say için istiare etmiş. Fi qital a'dai, düşmanların kitalında. Ve huve min latifil istiareti, bu da istiarenin güzelliklerindendir. Ve bedi' ilmil beyani, be, ilmi beyanın güzelliklerin bediyendendir. Bir de el mecazul murselu, mecazi mursel. Şimdi fi tahriru rakabet, rakabet normal müennestir. Yani bir cariyeyi hür etmek, hürleştirmek. Ama murat sadece cariye değil, aynı zamanda köl murattır. İster köle olsun, ister cariye olsun. Ayet-i kerimede cariye işaret ediyor. Fetahriru rakabetin utlikal ceza'u, ceza utlikal cüz'ü, cüz'ü o müennesler için rakabe ve erade etlakal cüz'e ve eradel kulle. Cüz'ü irade, itlak etti, kulli irade etti. Ey etku abdin, etku azat etmek, abdin memlukin ya da emmetin memluketin ya da memluk olan cariyeyi. El fevaidu, bir de konunun sonunda bir de fevaid ilave ediliyor. El katlul amdu, mahsus adam öldürmek, min a'zemil ceraimi, en büyük suçtandır. Fi nezeril İslami, İslam'ın bakışında. İslam'ın bakışında en büyük suçlardandır. Ve lihazet, bundan dolayı kanet akibetuhu, onun sonucu fi gayeti teglizi, gayet katıdır ve teşdidi gayet şiddetlidir. Fakat kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz şöyle demiş. Men e'ane, men e'ane kim yardımcı olursa ala katli müslimin müminin, bir Müslüman ve bir mümin katline, öldürmesine yardım ederse bir şatri kelimetin, yarım kelime bile, yani yarım kelime bile e, bir Müslüman insanın katline yardımcı olursa ca yevmel kıyameti, kıyamet gününde gelir mektubun beyne ayneyhi, e, iki gözü arasında yazılı e, şu yazılır. Ey min rahmetillahi, Allah'ın rahmetinden nesin? Ümitsizsin değil mi?
Ve eyyis min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümitsiz ol. Ve fel hadisi eyda le zevalü dünya, dünyanın gitmesi ehvenu alallahi. Yani Allah'ın yanında daha kolaydır min katli racül müminin, bir Müslümanı öldürmekten yani. Ve lihaza efta İbn Abbas bi ademi kabulü tevbetil katili. Yani bi ademi kabulü tevbetil katili, katilin tevbesinin kabul olmaması. E'azenallahu Teala min zalike. Allahu Teala bizi bundan muhafaza etsin. Tembihün Emerallahu Teala fil katlil hatayı. Allahu Teala emretti hata katline bir e, hata olarak öldüren birisi için emretti bir itaki rakabetin müminetin. Yani mümin olan bir köleyi azat etmek. Vel hikmetu fi zalike, hikmet burada vallahu alem. Ennehu lemma ahrace nefsen, ne zaman çıkardı nefsen bir nefis mümineten, Müslüman bir nefsi çıkardı min cümletil ahyai.
Tamam. Tamam.
Lemma ahrace nefsen mümineten min cümletil ahya. Yani e, dirilerin e, topluluğundan bir Müslümanı çıkardı. Lazimehu en yedhule en yudkhile nefsen. Lazımdır ona dahil etmek nefsen bir kişi mislaha fi cümletil ahrari, hürlerin topluluğunda. İzene itlakaha, onu mutlak yapmak min kaydir rıkki, onu e, şey bağından, kaydinden yani köle kaydinden onu itlak etmek, açmak ehya'un leha, onu ne yapmaktır? Onu ihya etmektir.